Sevgili dostlar, hepinize günaydın. Umarım gününüz muhteşem başlamıştır. Henüz öyle değilse bile basit formülümüzü biliyorsunuz. Yüzünüze kocaman bir gülümseme kondurun. Şükrettiğiniz şeylere bir odaklanın. Bugün Şevket Göcen'le Tekamül Yolculuğu köşesinin konusu zihin ilaçtan daha güçlüdür. Arkadaşlar, size bugün tıp dünyasından çok çarpıcı bir gerçek anlatmak istiyorum. Daha önce muhtemelen duymuşsunuzdur benden ya da başkasından. İnsanlar bazen sahte bir hap alıyorlar. İçinde hiçbir ilaç yani farmakolojik etki taşıyacak hiçbir şey yok. Sadece şeker ya da benzeri madde ama buna rağmen baş ağrıları geçiyor, depresyonları hafifliyor. Hatta bazı vakalarda tümörler bile küçülüyor. İşte buna plasebo etkisi deniyor. Dahası var, eğer kişiye bu ilaç seni hasta edebilir denirse hiçbir şey içermeyen bir hap yani hap görünümlü bir madde onu hasta edebiliyor. Bu da nosebo etkisidir. Zihin bize şunu söylüyor. Zihin bedeni yönetiyor. İnandığın her şey kimyanı değiştiriyor. Bugün lütfen kendinize sorun. Ben zihnime hangi ilaçları ya da hangi zehirleri veriyorum? Bunları neyle yapıyoruz? Çoğunlukla kelimelerimizle, cümlelerimizle, inançlarımızla. bin dokuz yüz elli yedi yılında İskoç cerrah John Heigart sahte bir metal çubukla iyileştirme seansları yaptı. Hastaların çoğu ağrılarının geçtiğini söylerken kullandığı şey sıradan bir demir çubuktu. İnsan inancıyla kendi bedenini bile kandırabiliyor. Yine Harvard'da yapılan deneylerde migren hastalarının yüzde ellisi bu hap migrenini geçirecek denildiği için sahte bir ilaçla gerçekten iyileştiler. Ki ben zaten gerçek ilaçların pek de faydası olduğunu düşünmeyenlerdenim. Zihin aslında ilacını kendisi üretebiliyor. Daha bunun gibi sayamayacağım kadar belki binlerce deney var. Plasebo üzerine ve hemen hemen hepsinde çok ciddi sonuçlar alınmış. Yani yüzde ellinin altında sonuç veren bir plasebo deneyine ben şu ana kadar rastlamadım. Varsa bile görmedim. Genelde yüzde elli ve üzeri altmış yetmiş bazen yüzde seksenlere varan sonuçlar. Yani içinde hiçbir şey yok ama kişi inandırılıyor ve iyileşiyor. Japon kültüründe kotodama diye bir inanç var. Derler ki sözcüklerin ruhu vardır. İnsan bedenini etkiler. Bu yüzden olumlu sözler iyileştirici kabul edilir. Yani söz zihnin en güçlü ilacıdır. Lütfen bugün kendinize sorun. Hangi sözcükleri, hangi inançları her gün yutuyorum bir ilaç misali? Bana şifa mı oluyor, zehir mi? Yıllardır insanlara hep şunu soruyorum. Şu bahsettiğin inancın sana ne faydası var? Yani mesela kişinin tamamen olumsuz, hayatına değil faydası, ciddi zararı olan inançları var. Diyorum ki bu inancın sana ne faydası var? Hocam ne faydası olabilir ki? O zaman niye tutuyorsun diyorum. O zihin senin ve o zihinde sana faydası olmayan bir inanç neden bulunsun ki? Kısacası bedenin doktoru zihindir. Kendi kendine verdiğin her telkin bir plasebo ya da nosebodur. Bugün bilinçaltına hangi telkinleri vermek istiyorsun? Lütfen bir düşün. Yarın görüşmek dileğiyle. Hepinize selamlar, sevgiler.